Bir yazı var kaderimde, karadan daha kara. Gel son defa görüşelim, belki çıkmaz sabaha. Güneş belki doğacak, belki de doğmayacak. Biliyorum bu son sabah seni benden koparacak. Biliyorum bu son seçim demokrasimizi bizden koparacak. Biliyorum bu son seçim bizi demokrasiden koparacak. Ferdi Tayfur abimizin Son Sabah şarkısıyla böyle arzı endam eyledim. Niye böyle biraz dokunaklı, biraz hüzünlü bir şarkıyla hemen böyle girdim, giriş yaptım? Çünkü bu skeç bugün gülmek için değil, ağlamak için. Nereye gidiyoruz? Ülkemiz, bu güzel ülkemiz, bu cennet gibi ülkemiz dağıyla, deniziyle, ovasıyla, yeraltı zenginlikleriyle, yerüstü zenginlikleriyle neden paylaşamıyoruz? İster istemez rahmetli yeni kaybettik Ferdi Tayfur abimizi rahmet ve saygıyla anıyoruz ama yüreğimiz yanıyor. Diri diri insanlarımız yandı. Depremde diri diri insanlarımız gömüldü. Biz neleri konuşuyoruz? Yok sen suçlusun, yok o suçlu, yok bu suçlu. Giriş yapmadım değil mi? Önemli değil. Ali Veli 4950 Ayşe Fatma göbek atma. Üzüntü verici, komik değil, üzüntü verici bir skeç ile karşınızda. Ne diyordum? O suçlu diyor, yok sen suçlusun, yok belediye, Bolu Belediyesi suçlu, yok işte Turizm Bakanlığı suçlu. Herkes topu, herkes suçu birbirine atıyor. Evet, karar verdim, suçlu biziz. Suçlu biziz. Gündem o kadar karışık, o kadar hüzün dolu, yüreğimiz o kadar yanık ki hemen Konya'dan 4 katlı bina şakkadanak, patladanak, deprem yok, bir şey yok. Çöküyor ve suçlu yok. Suçlu sensin, suçlu benim. Nereye kadar gidecek böyle? Ne dedim? Bu son sabah, bu son sabah. Bir son olsun istiyoruz. İstiyoruz ki bu son olsun. Ama bir gerçek var. Demokrasi için bu önümüzdeki ilk seçim, erken seçim ya da zamanında olacak seçim, demokrasi için son viraj. Aha buradan söylüyorum, demedi demeyin. Dedim ya, Turizm Bakanlığı suçu belediyeye atıyor, Bolu Belediyesi'ne. Bolu Belediyesi onlara atıyor. Herkes topu dedim ya birbirine atıyor. Şimdi belediye başkanlığının da Tanju abinin. Şimdi bak Tanju abi, ben herkese abi demem. Sana abi diyorum ama sen de gözümden düşmeye başladın abi. Bak ben herkese abi demem. Bak sana abi diyorum. Enteresan şeyler yapıyorsun Bolu'da ama Bolu'da enteresan. Şimdi sen çıktın yeğenini oraya görevlendirmişsin. Dayının oğlu mu, amcanın oğlu mu? Her ne karın ağrısıysa arkadaş çıkıyorsun diyorsun ki Sayın Cımbır Başkanımız da işte damadını bakan yaptı. Bakan yaptıysa sen de akrabanı şeyini bilmem nerene belediyeye getirmek zorunda mısın? Nasıl buradan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey abimizi, bak Mustafa abi ben herkese abi demem, sana abi diyorum ama sana da böyle böyle hep soru işaretleriyle yaklaşıyorum ona göre demedi deme. Tıpkı Bolu'daki Bolu Belediye Başkanı'na da sen nepotizm mepotizm falan filan Inter Milan ayaklarıyla böyle olmuyor abi, olmuyor. Ondan sonracığıma bir sürü şeyler yaşanıyor. İşte olaylar, seller, yangınlar, depremler. Kimi sorgulayacağız? Kime diyeceğiz bunları? Ülkeyi yönetiyor. Bir kişi yönetiyor, bir kişi yönetiyor. Onun ağzından çıkanlar neredeyse Kur'an ayeti gibi. Herkes anında uyuyor, uyguluyor. Şimdi neyi konuşuyoruz? Biz esas neyi konuşmamız gerekiyor? İşte ekonomiyi konuşmamız lazım. İşte yangında suçlu kim? Biz biliyoruz. Elbette ki bir numaralı suçlu otelin sahipleri. İki numaralı suçlu Turizm Bakanı, Turizm Bakanlığı. Ondan sonracıma vicdanen Tanju Başkan'ın suçu var mıdır yok mudur? Onu vicdanına bırakıyoruz. Mesela ben Tanju Başkan'ın yerinde olsam, kardeşim eğer ben suçluysam kesin cezamı delikanlı gibi çıkarım. Kesin cezamı, neyse cezam razıyım dersin. Ama onlar bir de bakıyorsun kendilerinde hiç suç yokmuş gibi davranıyorlar. Bu vicdani değil. O vicdani denmez. Vicdanı insanlar cayır cayır yanmış. İnsanlar para verip tatile gitmişler. Tatil yapacakken cayır cayır yandılar. Bizim yüreğimiz yandı. Nasıl bir düzen, nasıl bir ülke bu? Fakir evinde donarak ölüyor, zengin otelde yanarak ölüyor. Suçlu kim? Suçlu sensin. Suçlu benim. Biziz suçlu. Toplum olaraktan hepimiz alayımız, topumuz suçlu. Dedim ya, bunları konuşmamız lazımken topu onlar birbirine atarken suçlu sen suçlusun ben suçlusun böyle kedi köpek gibi kavga ederlerken bir de bakıyoruz gezi olaylarına katılmış olan sanatçıları ifadeye çağırıyorlar. Tamam, çok güzel ama kimler kimler gitmiş o zaman Gezi olaylarında, Gezi Parkı'nda orada boy göstermişler. Modaydı demek ki o dönemde. O dönemdeki moda işte Ahmet Hakan'ı mı ararsın? Ondan sonracıma Tamer Karadağlı Taşfırın abimizi mi ararsın? Ondan sonracıma Şafak Sezer'i mi ararsın?
Kim?
Hepiciyi, alayı ben de dahil oradaydık, hepimiz oradaydık. Beni de çağırın ya. Ben de gideyim ifademi vereyim. Anlatayım orada neler oldu, neler bitti, nasıl başladı, nasıl son verdi. Eğer isteseydi Sayın Cımbır Başkanımız isteseydi şakkadanak o dönemde hemen şakkadanak çözerdi olayları. O dönemde başbakandı galiba değil mi? Sayın Cımbır Başkanımız isteseydi çözerdi. Mesela şöyle bir şey deseydi Sayın Cımbır Başkanımız der miydi o dönemde? Burada ağaçları koruyorlarmış bazıları birileriniz. Korun bakayım benim çadırımı da oraya. Ben de orada nöbet tutayım, bu ağaçları koruyayım deseydi. Ne olurdu? Aha ben buradan söyleyeyim ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. O zaman ne Berkin Elvan'ın başına bir şey gelirdi, ne de diğer saldıranlara, ölenlere hiçbir şey olmazdı. Biterdi. Ama demek ki bitmesini istememişler. Şimdi topluyorlar. Sen gittin Gezi olaylarına, gel bakalım ifade. Ne zaman yapıyorlar? 2025 yılında yapıyorlar. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Niçin yapıyorlar? Tam yangın muhabbeti konuşulacak. Oradan Turizm Bakanı'nın suçlanması lazım. Çünkü o Turizm Bakanı var ya, o Turizm Bakanı'nın şirketi var. ETC, ETS, MTS ne karnı ağrısıysa onun şirketi göndermiş oradaki insanları. O yönlendirmiş o otele ve Turizm Bakanlığı nal gibi böyle koymuş. Bu otel Turizm Bakanlığı denetimindedir. Nasıl nasıl? Nasır değil, kan çıbanı. O zaman madem senin denetiminde niye suçu atıyorsun oraya buraya da, Bolu Belediyesi'ne de oraya da buraya da? He, niye durup dururken Gezi olaylarını tekrar Gezi Parkı muhabbetini gündeme getiriyorsun? He? Bizim derdimiz bugün Gezi muhabbeti mi? He? Sayın Cımbır Başkanımız, Sayın Dünya Lideri namıyla anılan ayrıyeten BOP eş başkanı, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanısınız. Sayın Erdoğan, sizin derdiniz bu mu? Yoksa ülkenin refahını, ülkenin ekonomik koşullarını düzeltmek mi? Emekliyi düşünmek mi? Memuru mu? Kadını mı? Hangini düşünmek? Sizin derdiniz ne Sayın Cımbır Başkanımız? Dünya lideri diyorlar ya size. Madem dünya liderisiniz, şöyle bir görelim ya, dünya liderliğinizi bir görelim ya. Şu milletin huzurunu, refahını bir sağlayın da biz de diyelim ki helal olsun be. Nasıl dünya lideri ama ne şanslıymışız be diyelim ama diyemiyoruz. Sayın Cımbır Başkanı, Sayın Dünya Lideri namıyla anılan diyor ki İbrahim Tatlıses'le işte konuşuyorlar ya, İbo sen varsan ben de varım diyor. İbo ne diyor İbo? Sweet voice, sweet voice, sweet voice ne diyor? Abraham sweet voice ne diyor?
Ölene kadar senin neyim diyor. Bunun anayasası var, kuralı var, kanunu var. Sayın Cumhurbaşkanı aday olamıyorsun. Bir çıksan da şöyle delikanlı gibi tam dünya lideri namıyla evet aslanlar gibi ben de varım be. Bir de be Sayın Erdoğan biz de sana diyelim ki helal olsun be, helal olsun. Anayasa manayasa dinlemiyor. İşte çıkıyor, öyle aslanlar gibi çıkıyor. Diğer tarafta bir de bakıyoruz ki ooo Özgür Özel Efendi oradan işte kırmızı kartlarla bilmem nelerle gündemi oyalamaya çalışıyor. Diğer taraftan da duyduğum kadarıyla ne kadar gerçek ne kadar bilmiyorum. Muharrem abi, Muharrem İnce abi, bak Muharrem abi ben herkese abi demem, tamam mı? Sana da yani diyorum yani abi, abimsin abi. Bak ben herkese abi demem, tamam mı abi? Bak yine abi dedim Muharrem abi. Sen tekrar CHP geçen meçen falan diyorlar da aklına yeni mi geldi? Hangi dangalak sana fikir verdi git parti kur diye? Kalaydın ya CHP'de abi. Bak yine abi dedim. Tamam mı? Muharrem abi. Tamam olsun dön. Senin evindir, yuvandır, carttır, curttur falandır filandır. Tamam dön de. Şimdi orası biraz karışık. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu abimiz, diğer tarafta Mansur Yavaş abimiz. Hangisi yarışıyorlar? Yok sen Cumhurbaşkanı adayı olacaksın, yok ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Sizin derdiniz hanginizin Cumhurbaşkanı olacağınız mı? Yoksa bu ülkeyi nasıl huzura, nasıl refaha kavuştururuzun şimdiden planlarını yapmak mı? He? Diğer taraftan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yandaşları da habire CHP'nin altını kazımaya devam ediyorlar. Özgür Özel'in ayağını nasıl kaydırırız derdindeler. Kardeşim sen böyle davranırsan diğer tarafta da AK Partililer de böyle davranır. Diğer tarafta derken MHP'nin genel başkanı var. Sayın Devlet Bahçeli abimiz. Bak Devlet abi, Devlet abi. Ben herkese abi demem ama anımsatayım. Şu Sinan Ateş olayı ne oldu ya? Ha? Sinan Ateş bizim arkadaşımız, kardeşimiz. Bursasporlu, o da benim gibi taraftarımız. Onu harcadınız, yok ettiniz, katlettiniz. Zannediyorsunuz ki Sinan Ateş'i unuttuk. Unutmadık, unutmayız. Merak etme, depremde yaptığınız yanlışları da unutmadık. Yangında, selde yaptığınız bütün rezilliklerinizi unutmadık. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkan ayet olarak kabul ediliyor. Bak Trump ne yaptı? Trump hemen bu Amerika'da doğanlar dahi yurt dışında sınır dışı edilecek mi edecek diye bir kararname çıkardı. Oradan bir dakika dediler, bir dakika mahkeme çıktı, orada bir mahkeme dedi ki one minute dedi ya, senin böyle bir yetkin yok, bir dakika haddini aşma dedi. Şak diye hemen yapıştırıverdi lafı. Biz de Sayın Cumhurbaşkanı ne yaparsa yapsın kimse eyvallah diyor, herkes eyvallah diyor ya. Olmuyor ki, olmuyor yani. Yani olmuyor. Demokrasi, o yüzden ne diyordum?
Bir yazı var kaderimde diyor ya Ferdi abimiz. Yine ben onunla bitireyim. Rahmet ve saygıyla anıyoruz Ferdi abi, Ferdi Tayfur abimiz. Ne diyordu? Bir yazı var kaderimde, karadan daha kara. Gel son defa görüşelim, belki çıkmaz sabaha. Güneş belki doğacak, belki de doğmayacak. Bu son sabah seni benden koparacak. Ben değiştiriyorum. Bu son seçim demokrasiyi bizden koparacak. Bu skeç gülmek için değil, kafalarınızda soru işareti oluşturmak için çekildi. Bunu anımsatıyorum ve anımsatıyorum. Unutmayın, videolarımızı beğenmek, paylaşmak beleşe. Siz bilirsiniz. Paşa gönlünüz, prenses gönlünüz bilir. Güneş belki doğacak, belki de doğmayacak. Biliyorum bu son seçim kaderimizi belirleyecek. Biliyorum bu son seçim demokrasiyi bizden silip koparacak.